Hasta Okulu Homeopati dersindeyiz. Bu derste fibromiyalji hastalarındaki homeopati kullanımından bahsedeceğiz. Homeopatinin fibromiyalji hastalarında çok kolaylaştırıcı, çok etkili bir kullanımı mevcuttur. Benim için tedavinin olmazsa olmaz parçalarından biri haline gelmiştir. Biliyorsunuz hasta okulu diğer derslerimden birçok yöntemi kullanıyorum ben. Homeopatinin yeri ise özellikle belli durumlarda çok öne çıkmaktadır. Şimdi bir şeyi açıklayayım. Ben hasta okulunu hastaları bilinçlendirmek, bilinçli bir sağlık hizmeti arayışında olmanız için yapmaktayım. Homeopati derslerinde ama arada bazen homeopat meslektaş, meslektaşlarıma da deneyim paylaşımında bulunacağım. Sizin için sadece akut acil durumlarda sizin kullanabileceğiniz, homeopat olmadan da kullanabileceğiniz bilgileri anlatacağım. Merak etmeyin. Birazdan vereceğim bilgilerin bir kısmı size teknik kal- kalabilir. Bunları daha çok homeopatik deneyim paylaşımı olarak anlatıyorum. Şimdi e, homeopati e, kullanacağımız fibromiyalji hastası karşımıza geldiğinde birçok problemi vardır. Ama bazı, kimisi çok ağrıdan, kas iskelet sistemiyle ilgili çok ağrıdan başlama, e, bahsetmektedir. Kimisinde işte Hashimoto tiroiditi vardır, işte ne bileyim hormonal birçok problemi, kanama, adet kanaması ve benzeri bir sürü sıkıntıları vardır. Erken menopoza girmiştir. E, homeopatide hastalık hiyerarşisini bildiğimiz için önceliği hastanın o dönem bize geldiğindeki en önemli yaşam enerjisiyle uğraşıyor, en önemli şikayeti ne, onu gözeterek başlamak gerekiyor. O yüzden de bir standart bir başlangıcım yok benim homeopati yaparken fibromiyalji hastalarında. Zaten biliyoruz homeopati kişiye özeldir ve çok o bireysel devam eder, hastaya göre devam eder. Şimdi ama gözetmemiz gerekli olan bir şey var. Birincisi bunlar kronik ve ağır vakalar. Ve e, gerçekten de kendileri de ifade ettiği gibi yaşam enerjileri bayağı dibe vurmuştur. Yaşam enerjileri düşüktür. O nedenle e, fibromiyalji hastalarında benim kendi deneyimim öncelikle e, yüksek potansiyelleri kullanmıyorum. Çok düşük potansiyellerle başlıyorum. E, kas iskelet sistemi olabilir, hormonal bir şey olabilir. Genelde e, özellikle e, hormonal problemleri de varsa, endokrin sistem problemleri de varsa daha çok e, materyal dozlar, yani mother tincture, e, X veya D dediğimiz dozlar veya işte altı C gibi ve C doz düşük otuz C'nin altında dozlarla başlıyorum.
Tedavi sürecinde miyazmatik, aktif miyazmaları mutlaka oluyor. Kaçınılmaz, kronik hastalık bu kadar kronikleştiği için. E, miyazmaları bir de yüksek doz kullanmıyorum genelde. otuz C kullanabiliyorum. Miyazmatik ara, miyazmatik e, e, tedaviye giriş arada kullanıyorum. İşte haftalık bir kere gibi. Ayrıca e, detoks remedilerine de ihtiyaç oluyor. Intercurrent bir şekilde girmek gerekiyor. Ee, özellikle poli kontraseptif, poli antibiyotik, e, polibavıl nozatlar, e, şey, hmm, polikortizon ve kullandığı, kronik kullandığı ilaçlar oluyor. Bunları da arada kullanmak gerekebiliyor. E, hastaları tedavi ederken e, bu dozlarla başladığımızda çok değişken oluyor. Değişken duruma göre de hastanın problemlerinin değişmesine göre de te, e, remedilerde değişiklik yapmak gerekebiliyor. E, şu bir gerçek ki endokrin sistemde özellikle bu kadar düşük potanslerde kullanmanın çok faydasını görüyorum. Ee, işte menopozu, erken menopozu, ciddi hormonal sıkıntıları, dismenoresi, kanamaları veya tiroid problemlerinde çok e, etkili, çok yardımcı oluyor. E, şunu biliyorum ki birçok e, tamamlayıcı tıp yöntemine hakim olarak uzun yıllardır uyguluyorum. Ancak e, homeopati endokrin sistemde benim top e, <laughs> tedavi yöntemim. E, onunla elde ettiğim başarı diğer yöntemlerin hiçbirinde bu kadar etkili olmuyor. Hem hızlı hem çok daha e, kür düzeyinde tedavi sonuçları elde edebiliyorum. Şimdi hastalar için ne söylemek istiyorum? Birincisi <laughs> bunlar homeopat meslektaşlarımaydı. Hasta olarak e, homeopatiyi değerlendirin diyorum. Homeopatiyi tedavide kullanın. Ee, şöyle bir şey diyebilirsiniz, ben denedim, işe yaramadı e, sonuçta. E, homeopati işe yarar. Ben bundan eminim. Çok vakamda çok iyi sonuçlarını gördüm. Homeopati değil, o andaki tedavi sizin için uygun olmamıştır. Buradan pes etmeyin. Artısı dediğim gibi hem endokrin sistem hem sistemin düzenlenmesinde yaşam enerjisi size çok büyük katkısı olacak. Benim için en değerli tedavi diğer tedavi yöntemleriyle karşılaştırdığımda. İkincisi, birçok tedavi yöntemi deniyorsunuz, bir sürü paralar harcıyorsunuz. Homeopati bunların içinde en ucuz olanı.
Ee, ve sonuçta bir görüşme ardından işte dört altı haftada takip görüşmeleri olacak ve online da yapılabiliyor, uzaktan da yapılabiliyor. Ben benim kliniğime gelme olanağı olmayan hastalarımda sadece homeopatiyi online olarak kullanıyorum. İyi sonuçlar alıyorum. Her şey mutlak düzelmiyor. Mutlak düzelme diye bir şey yok. Bu kadar kronik hastalığınız varsa ama birçok şikayetinizde yol alınıyor, yaşam kaliteniz artıyor. Homeopati söylediğim anlamda birazcık dikkatli ve e, bu konuda spesifik bir çalışma gerektiriyor homeopati. O nedenle e, homeopati denedim işe yarıyor, yaramıyor demeyin. Aklınızda olsun, e, homeopatiyi de tedavinize dahil edin.